E, şimdi soruda bana bir tane şekil vermiş. E, diyor ki birinci anahtar açıldığında birinci anahtar açıldığında dört farklı top e, işlem bölümüne boş yere rastgele düşüyor. İkinci anahtar açıldığında da işlemin sonucu aşağıdaki sonuca yazılıyor diyor. Bana diyor ki bu sonuçta yazan en büyük değer A, en küçük değer B olduğuna göre diyor A artı yetmiş iki B kaçtır diye soruyor. Şimdi yukarıdan birinci anahtar açtığımızda rastgele toplar düşüyorsa en büyük sonucu elde etmek için ne olur? E, pay bölü payda şeklinde, yani bölülü yazıldığı için e, en üstte en büyük e, topları yazacağız. En alta da en küçük topları yazacağız. O zaman en büyük top dokuz gelir birincisinde. Bölü bunun e, altına en küçük olan biri yazarım. bir düşmüş olsun dedim. Daha sonra diğerinde de ne geliyor? Ee, en büyük top sekiz gelir. Altına da kaç düşmüş olur? iki düşmüş olur. Buradan toplarsak dokuz artı dörtten cevap on üç gelmiş oluyor. Yani ben buradan A sayısını on üç buluyorum. Şimdi bir de en küçüğü hesaplayacağız. En küçük olması için de bu sefer tam tersi. Yani paya en küçük sayıyı, paydaya en büyük sayıyı yazacağız. O zaman e, paya en küçük sayı yazarsam bir bölü dokuz artı e, diğeri de ne olmuş oluyor? iki bölü sekiz gelmiş oluyor. Yani aslında takla attırmış halleri gelmiş oluyor burada. Buradan da ne yaparız? Payda eşitleriz. Rasyonel sayılarda payda eşitleyerek işlem yapıyorduk toplama işleminde. Bunu sekiz ile bunu dokuz ile çarparsam burası sekiz artı dokuz kere iki on sekiz bölü yetmiş iki geliyor. Yani toplarsam yirmi altı bölü yetmiş iki çıkıyor. Buradan bana diyor ki A artı yetmiş iki B. E zaten ben A'yı on üç bulmuştum. E, artı diyorum yetmiş iki çarpı B yerine de yirmi altı bölü yetmiş iki yazdım. Bununla bu gitti. yirmi altı on üç daha cevabım on dokuz geldi. Yani